Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bugün soğutma büyüsü hakkında ve etkileri hakkında sizlere bazı bilgiler vermek istiyoruz. Hemen bilgilere geçiyorum. Büyüler genellikle ilişkilerin veya kişilerin sevdiklerine kavuşabilmesi veya kişileri birbirinden soğutması için yapılan büyüler vardır. Bunlar ak ve kara büyü diye ikiye ayrılmaktadır. Fakat farklı amaçlar içinde büyü yöntemleri e, denense de günümüzde yapılan bazı büyüler vardır. Bunlar soğutma büyüleri vardır, birleştirme büyüleri veya geri getirme gibi birçok büyü çeşidi vardır. Kendinizden soğutmak istediğiniz eşinizi, partnerinizi, kayınvalidenizi veya farklı kişileri e, bu büyüyü kullanarak kendinizden çok daha kısa bir zaman dilimi içerisinde soğutabileceğiniz gibi bu insanı tamamen hayatınızdan da çıkarabileceksiniz. Ama bunun için bazı yöntemler ve yapılması gereken vefkler olacak. Tabi bunları internet üzerinden bulduysanız, araştırdıysanız ve yapmaya kalkıştıysanız bunların çok daha ters tepkileri olabilir. Bu yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Bu yüzden daha detaylı bilgiler almak istiyorsanız, fikirler edinmek istiyorsanız ekrandaki bulunan telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz.